Evet, herkese merhaba. Bugün iç filtre yapmayı deneyeceğim. Şöyle parçaları size tanıtayım. Şu bizim hepimizin, yani akvaryum severlerin aşina olduğu bir parça. İç filtrenin pervanesinin bulunduğu kısım. Bu bize lazım. Sonra yine iç filtrelerden çıkan bir pervaneyi ben aldım. Sadece pervanesini kullanacağım. Bu hale getirdim. Bunlar tabi bozulan parçalar. Bozulan filtrenin parçaları. Bize şöyle bir plastik kutu lazım. Altına ben bir kapak yaptım. Tam bu kafayı kapatacak şekilde. <clears throat> Pardon. Bu hazneye motorumuzu yerleştireceğiz. Size motoru da göstereyim şöyle. Bu 1.5 voltla 12 volt arasında çalışan bir motor. Bunu çalıştırmak için de ayarlı bir adaptör kullanacağız. 1.5, 3, 4.5, 7, 12 voltlarda deneyeceğiz nasıl çalıştığını. Videonun sonunda göreceğiz tabii. Ben de şu an bilmiyorum tasarladığım sistemin çalışıp çalışmadığını. Çalışmayacağını daha doğrusu. Yavaş yavaş başlayalım. Şimdi şunun içine motorumuzu yerleştirelim. Motorumuzu hazneye yerleştirdik. Şimdi pervaneyi motorun ucuna takacağız. Önce motoru biraz sabitlemek için şöyle bir elyaf parçasını arkasına sıkıştıralım. Evet, şu şekilde. Motorumuzu bir elyaf parçasıyla birazcık daha sağlamlaştırdık. Bu pervaneyi motorun ucuna şöyle yapıştıracağız şimdi. Evet. Dikkatli bir şekilde yapıştıralım. Bu kullandığım hızlı yapıştırıcı biraz Japon yapıştırıcısına benziyor. Eğer bundan kullanacaksanız dikkat edin. Çok hızlı yapışıyor. Ve de aynı Japon yapıştırıcısı gibi yapıştığı yerden çıkmıyor. Şöyle bir de sprey kiti var. Zaten sprey sıktığınız an donuyor. Videoyu da tek başına çektiğim için şu an nasıl bir görüntü aldığımı bilmiyorum. Tripodum da yok. Sipariş verdim ama daha gelmedi. Şimdi şu ana kadar bizim gözle görebildiğimiz şekilde şu an sorunsuz çalışıyor. Şimdi bunu buraya yerleştireceğiz.
Tabi yine şu kafanın etrafını yapıştırıcıyla kaplayıp motor kısmını buraya yerleştireceğiz. Onu da yapalım hemen. Yapıştırıcıyı az kullanmanızda fayda var. Zaten çok felaket yapışan bir şey. Bir de eğer düzgün çalışmazsa sökmemiz gerekebilir. Bunu da buraya yapıştıralım. Yani daha koyar koymaz yapıştı. Hiç hata kaldırmayan bir yapıştırıcı. Evet, şu an şu şekilde bir görüntü aldık. Buradan oksijen çekecek. Yani öyle düşünüyorum. İnşallah düşündüğünüz gibi olur. Bunu da buraya takalım. Yani şu an sistem hazır gibi. Evet, atladığımız bir şey de yok herhalde. Size şöyle şu ayarlı adaptörü de göstereyim. Bu 1.5, 3, 4.5 diye gidiyor. 12 volta kadar ayar seçeneği var. Burada eksi artı yer değiştirme tuşu da var. Çok kaliteli bir şey değil. Piyasada 5-10 liraya bulabileceğiniz bir motor. Çok farklı uçları da var tabi. Şimdi videonun kalan kısmını akvaryumda deneyelim. Evet arkadaşlar, şimdi filtrenin fişini taktım. Şu an biraz gürültülü çalışıyor. Bakalım nasıl olmuş. Evet, bence gayet yine çok başarılı bir sistem olmuş. Daha doğrusu çok başarılı oldu. Yine beklediğimden daha iyi oldu. Yani normalde kullanılacak bir sistem değil de böyle işte iş filtremiz bozulduğu zaman ya da herhangi bir acil durumda birkaç saatliğine kullanılabilecek bir motor oldu. Gücü de bayağı iyi. Tabii ben şu an bunu 12 volta aldım. Eğer böyle bir şey yapmayı deneyen arkadaş olursa ayarlı bir adaptör aldığı takdirde 1.5 volttan 12 volta kadar veya motorunun gücüne bağlı, kaldırabileceği ampere bağlı şekilde istediği voltajda çalıştırabilir. Evet, bence gayet güzel oldu yine. Düzgün bir şekilde çalışıyor. İşte bazı eksikleri var. Şu motor haznesi içerisine su alıyor. Oradaki delikleri kapatmamız gerekiyor. Bir de bunu cama sabitlemek için bir vantuz sistemi ya da başka bir yolla bunu cama sabitlediğimiz takdirde herhangi bir sıkıntı çıkmaz diye düşünüyorum.
Evet, amatör olsa da yine de ben beğendim. Benim hoşuma gitti açıkçası. Tabii ki bunu kullanmayacağım şimdi. Videomuz bugün de böyle olsun arkadaşlar. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim izlediğiniz için.